Cumhuriyet Bayramı törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cumhuriyet bizlere özgürlüğü, eşit yurttaşlığı ve çağdaş bir geleceği armağan eden en büyük devrimdir. Cumhuriyetimizin temeli egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olmasıdır. Bugün içinde bulunduğumuz tüm zorluklara rağmen bizler bu eşsiz emaneti koruma ve yaşatma kararlılığımızdan asla vazgeçmiyoruz. İşte bu ülküyle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırası önünde Cumhuriyet Halk Partisi adına Bursa İl Başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'ı Gençlik ve Kadın Kolları Başkanlarımızla birlikte çelenklerini sunmaya davet ediyorum. Sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Bir milletin kaderini değiştiren Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümüne ilişkin konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Bu dosyayı alın, dosyayı al, içini çıkar. Şunu kaldıralım. Parti meclis üyelerim, milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, ilçe belediye başkanlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım, belediye meclis üyelerim, çok değerli basın emekçileri ve Bursa'da Cumhuriyete sevdalı yoldaşlarım. Hepinizi Cumhuriyet coşkusuyla selamlıyorum. Atamızın huzuruna hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli mücadele arkadaşlarım, çok kıymetli Bursalı hemşerilerimiz, bugün Büyük Önder'in Türk milletinin karakterine en uygun yönetim şekli olarak tanımladığı bağımsızlığın, özgürlüğün, eşitliğin ve halk iradesinin simgesi olan Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümü. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkenin yoksul ama onurlu insanlarına artık kul değil, yurttaşsınız. Bu vatan bir kişinin değil, bu topraklar üzerinde yaşayan herkesindir dediği, yüzyıllarca yok sayılmış, ezilmiş ve sus denilmiş bir halka konuş dendiği gündür. Her şeyden öte Cumhuriyet bir lütfun değil, bir mücadelenin eseridir.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Anadolu halkının emperyalistlere, memleketi İngiliz'e teslim eden saraya ve gericilere karşı verdiği o destansı mücadelenin Mondros'u tanımayan Mudanya'yı yaratanların eseridir. Bugün Cumhuriyet Halk Partililer olarak büyük mücadeleler sonunda kazanılmış ve bizlere emanet edilmiş olan Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını büyük bir coşku ve büyük bir onurla kutluyoruz. Ancak bizler bu tarihi coşkuyu yaşarken ülkemizin bugün karşı karşıya olduğu çetin sınavı görmekten gelemeyiz. Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılın başındayken ömrünün en zorlu yıllarını yaşıyor. Cumhuriyetin temel felsefesi olan egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin ayaklar altına alındığı günlerden geçiyoruz. Halkın gözünde meşruluğunu çoktan yitirmiş olan azınlık iktidarı ele geçirdiği devlet imkanlarıyla aylardır partimize ve yol arkadaşlarımıza saldırıyor. Ve bu ülkeye Cumhuriyet tarihimizin en kirli, en karanlık ve en utanç verici günlerini yaşatıyor. Bugün halkın seçtiği yoldaşlarımız, milletvekilleri, siyasetçiler, sanatçılar, gazeteciler içeridedir. Tek suçu ilk seçimi kazanacak olmak olan yarının Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu uydurma gerekçelerle rejimin hapishanesi Silivri'de esirdir. Bizler Cumhuriyet her şeyden önce adalettir diyoruz. Ama bugün milyonlar Türkiye'nin her yerinde adalet arıyor. Üstelik sadece mahkeme salonunda değil, hayatın her alanında, işte, sokakta, pazarda ve okulda adil bir yaşamın özlemini yaşıyor. Bugün güzel ülkemiz gelir adaletsizliğinde Avrupa'da birinci sırada, dünyada ilk on içerisinde. Çeşitli çıkar grupları halkın alın teriyle oluşan kaynakları yağmalamak için adeta birbiriyle savaşıyor. Emekçi halkımız artık Türkiye'yi şirket gibi yönetenlerin müşterisi haline dönüşmüş durumda. Cumhuriyetin öznesi olan kadınların miras hakkına göz dikiliyor. Kız çocukların okuması engelleniyor. Farklı inançların, kültürlerin ve kimliklerin özgürce var olabilmesinin teminatı olan laiklik senelerdir saldırı altında. Eğitimin müfredatını gerici tarikatlar, süresini sermaye sınıfı belirliyor.
Bilimin sustuğu, en fazla cahil halkın ferasetine güveniyorum diyenlerin rektör olabildiği, sanatın yok edilmeye çalışıldığı, Cumhuriyet'in ilerici birikimine ve aydınlanma ülküsü, ülküsüne savaş açıldığı günleri yaşıyoruz. Bütün bu karanlık tabloya rağmen bizler Cumhuriyet'in aydınlık yolunun ışığından güç alarak her türlü zorluğa karşı durmak için hazırız. Bugün yaşadığımız sorunlar karşısındaki en büyük gücümüz Cumhuriyet'in bize sunduğu iradedir. Bizler Atatürk'ün iki büyük eserinden biri olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileriyiz. Onlar unutturmaya çalıştırdıkça biz yeniden hatırlatacağız. Onlar susturdukça biz daha gür sesle söyleyeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bir öğretmen öğrencisine düşünmeyi öğrettiğinde, bir gazeteci gerçeği yazdığında, bir kadın hayır dediğinde, bir genç ben buradayım dediğinde Cumhuriyet yeniden doğacak, yeniden yeşerecek ve yeniden umut olacak. Değerli kardeşlerim, Ulu Önder, Cumhuriyet güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister diyor. İşte bizler, Cumhuriyet'in öz evlatları, Ulu Önder'in iki büyük eserinden biri dediği, bu karanlık ortasında halkın umut olarak gördüğü, varlığıyla ezilenlere güven veren, Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak Cumhuriyet'in ve halkın koruyucularıyız. Haklı olmanın gururuyla sokaklarda başı dik yürüyenleriz. Biz on iki metrekarelik zindanlarda bu cumhuriyet için mücadele verenleriz. Biz adalet arayan gençliğiz. Ve bizler Cumhuriyeti gerçek anlamına kavuşturana kadar bu ülkenin her çocuğu eşit koşullarda gülene kadar mücadele edeceğiz. Bugün Cumhuriyet'in olanaklarını kullanarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıkmaya çalışanlar asla başarılı olamazlar. Bize diz çöktüremezler. Bize boyun eğdiremezler. Cumhuriyet Halk Partisi halktır. Halkı yıkamazlar. Halkı yıkamazlar. Halkı yıkamazlar. Değerli mücadele arkadaşlarım, çok kıymetli Bursalılar, bizler bizi bir arada tutan, ortak değerleri aşındıran ayrıştırma diline, toplumsal barışımızı tehdit eden pratiklere, birliğimizi ve beraberliğimizi bozmaya çalışan her türlü fitneye, ayrımcılığa ve kutuplaşmaya inat, eski Türkiye özlemiyle bir arada yaşamayı önceliyor ve ortak değerlerimize sahip çıkıyoruz.
Bunun için otuz bir Mart'tan beri şehrimizde hem dini hem milli bayramlarımızı büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Çünkü biliyoruz ki Cumhuriyet'in gücü halktan, halkın gücü birliğinden gelir. Onun için bugün bir ve beraber olmaya her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. İşte bugün Bursa olarak bir ve beraber olduğumuzu ve Cumhuriyetimize en güçlü şekilde sahip çıktığımızı göstermenin zamanıdır. Bütün mücadele arkadaşlarımı, Bursalı hemşerilerimizi ve sesimin ulaşacağı herkesi bu akşam Nilüfer'de gerçekleşecek olan Büyük Cumhuriyet yürüyüşümüze davet ediyor ve millet olmanın kıvancını bir kez daha yaşamaya çağırıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye'nin aydınlık geleceğini inançla selamlıyorum. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarını, Cumhuriyeti göremeyen ama bizlere özgür bir vatan bırakan aziz şehitlerimizi minnetle, rahmetle ve özlemle anıyorum. Ruhları şad olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın tam bağımsız Türkiye. Saygılarımla.
Bir anons ederseniz merdivende bir fotoğraf alalım.
Bu büyük bayram gününde Cumhuriyet coşkusunu paylaştığımız siz değerli konuklarımıza teşekkür ediyor. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizin ölümsüz kahramanlarını bir kez daha saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Şimdi hep birlikte merdivenlerde bir fotoğraf alalım istiyoruz. Sizleri merdivenlere alabilirsek basın mensubu arkadaşlar da sizleri.